Arkadaşlar merhaba. AYT 1 Sosyal Bilimler 2 Coğrafya sorularıyla başlıyorum. Üretim, dağıtım ve tüketim ekonomik faaliyetleri oluşturmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üretim ile tüketim faaliyetlerinin birbirini etkilediğini örnek olarak gösterilemez? Yani üretim ve tüketime bakıp dağıtım arasından elememizi istiyor. Baktığımız zaman kümes hayvancılığı ve ahır hayvancılığının büyük şehirlerin çevresinde gelişmesi, bu tüketim faaliyetinin fazla olmasından dolayı kümes hayvancılığını büyük şehirlere yakınlaştırmıştır ve doğrudur. Güneydoğu Asya ülkelerinde pirinç üretimi fazla olmasına rağmen dünya ticaretinde önemli bir yer tutmamaktadır. Üretim vardır ve tüketim vardır. Üretimin fazlalığı tüketimi arttıracak diye bir söz konusu değildir. Ama doğrudur bu. C. Otomobil imalatının artmasına bağlı olarak fiyatların ucuzlaması ile satışların artması. Otomobil imalatı artıp fiyatlar düşerse, üretim artarsa tüketici de arkadaşlar tüketimini arttırabilir diyoruz. D'ye baktığımız zaman önceleri yerel pazarlara yönelik tarımsal üretim yapılan yerlerde liman faaliyetlerinin artmasına bağlı olarak üretimin artmasından bahsediyor. Burada arkadaşlar liman faaliyetlerinin artması dediği için işin içine dağıtım girer ve dağıtımı bizden istemediği için biz burada üretim ve tüketim değil daha çok üretim dağıtım olayını gördüğümüz için doğru şıkkımız D olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir sonraki soruda Türkiye'nin coğrafi konumu ve tarihten gelen çeşitli olaylar nedeniyle Yunanistan ile zaman zaman bazı sorunlar yaşadığı biliniyor. Buna göre Yunanistan ile yaşanan sorunların nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Baktığımız zaman arkadaşlar biz hem tarih derslerinde hem coğrafya derslerinde gördüğümüz bir olay var. Ege Adaları. Bu bizim için bir sıkıntıdır. Daha sonrasında kıta sahanlığı sorusu, yani deniz sınırları arkadaşlar. Daha sonrasında Kıbrıs sorunu fazlasıyla karşımıza çıkar. Azınlık hakları da arkadaşlar geçmiş dönemden günümüze kadar gelmiştir diyelim. Ancak su kaynaklarının paylaşımı konusunda Türkiye ve Yunanistan arasında herhangi bir şu anlık bir sıkıntı görülmez diyelim ve sonraki soruya geçelim. Doğal bitki örtüsü ile hayvancılık faaliyetleri arasındaki ilişki dikkate alındığında Türkiye'de çiçekli bitkiler önemlidir ve bozkırların hakim olduğu bir yörede verilen faaliyetlerden hangilerinin yaygın olduğu söylenebilir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar çiçekli bitkiler dediğimizde aklımıza ilk gelen arıcılıktır. Ve bozkırların hakim olduğu noktalarda da arkadaşlar biz biliyoruz ki İç Anadolu mesela Türkiye'de ne diyoruz? Küçükbaş hayvancılık fazlasıyla gelişecektir diyoruz. Bundan dolayı doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır diyelim. Ve bir sonraki soruya geçelim.
Yeryüzünde coğrafi şartlara bağlı olarak ırk, din, dil, yaşam tarzı bakımından birbirinden farklı medeniyetler doğmuş ve gelişmiştir. Buna göre verilen özelliklerden hangisi Mısır medeniyetine aittir demiş. Mısır medeniyetine baktığınız zaman arkadaşlar Mısır, Nil Nehri etrafında bulunduğu için hem dereyle ilgili hem akarsu ile ilgili arkadaşlar gelişmeler yapmış, hem de su varlığından dolayı tarımsal gelişmeleri ne yapmış? İlerletmiştir diyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar biz 1 ve 2 göremezken nehirlerin üzerinde nehir taşımacılığının geliştiğini ve nehir taşkınlarının bulunduğu olduğu dönemlerde tarla sınırlarının tespit edilebilmesi için matematik ve geometriyi öğrendiklerini, oluşturduklarını söyleyebiliyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar Mısır medeniyetine ait olan noktalara baktığımızda 3 ve 4 olarak ele alacağız. E şıkkını işaretleyerek doğru sonuca ulaşmış olacağız diyelim. Ve bir sonraki soruya geçelim. 16. soruya baktığımız zaman Nil Nehri üzerinde Asvan Barajı arkadaşlar sulama ve elektrik üretimi için 1960 yılında yapımına başlanmıştır. Ve 10 yıl süre sonrasında da 1970 yılında bitirilmiştir. Ancak ülkenin sosyoekonomik hayatına önemli katkıları olmasına rağmen çeşitli çevre sorunlarını da bir beraberinde getirmiştir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu getirilmiş olan sorunlardan birisi değildir diyor. Baktığınız zaman arkadaşlar baraj geldiği zaman sulama imkanları gelişeceği için A şıkkında bize direkt sorun değil de yararlı bir olayın geldiğini gösteriyor. Çöl kenarlarındaki topraklarda tarımın yapılabilir hale getirilmesi arkadaşlar olumlu bir sonuçtur. Olumsuz olarak ele almayız. Ama diğer şıklara baktığımızda hepsinde bir olumsuzluk fazlasıyla görülüyor diyelim. A şıkkını işaretleyip doğru cevabı vermiş olalım. Bir sonraki soruya hep birlikte geçelim. 17. soru. Aşağıda Japonya ile ilgili verilen etken sonuç ilişkilerinden hangisi yanlıştır? Yani neden sonuç ilgisi ilkesi karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkında Pasifik levha sınırında yer alması. Levha sınırında yer alırsa arkadaşlar deprem ve iç kuvvetlerin etkisi fazlasıyla görülür. Bundan dolayı insanlar konutların depreme dayanıklı inşa ederek ne yapmışlar? Hayatlarını kolaylaştırmışlar diyelim. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar tarım yapılabilecek arazilerin az olması diyor. Tarım arazisi az ise tarım ürünü ihtiyacını dış ülkelerden karşılayacaktır.
C şıkkına baktığımız zaman düz alanların az olması diyor. Düz alanlar az ise arkadaşlar ve deniz kenarındaysa ki Japonya öyledir, deniz kıyılarını doldurarak arazi kazanmaya yoğunlaşmıştır diyelim. Ama arkadaşlar D şıkkına baktığımız zaman yerleşmeye uygun alanların az olması, yerleşmeye uygun alanların az olması doğum oranlarının az olmasına sebep vermiş değildir. Bundan dolayı doğru şıkkımız D şıkkıdır. Arkadaşlar yerleşmeden ziyade Japonya'ya baktığımız zaman zaten 100 milyonun üzerinde nüfusu var. Burada arkadaşlar insanların iş hayatına girmesi ve refah seviyesinin yükselmesinden dolayı fazla çocuk sahibi olmak istememeleri etkindir diyelim. Ve bir sonraki soruya geçelim. Türkiye haritası verilmiş ve belirli şehirler işaretlenmiş. Ve burada arkadaşlar size kısa bir bilgi veriyor. Diyor ki aşağıdaki arazideki engebeler arttıkça aynı standarttaki karayolu yapım maliyeti de artmaktadır. O zaman bizim aklımıza şu gelmesi gerekir. Arazi engebeli ise yapım maliyeti fazla, arazi düz ise yapım maliyeti azdır. Çünkü köprü ve tünel kullanımı daha az olacaktır. Buna göre yukarıdaki merkezlerden hangileri arasında yapılacak yeni bir karayolunun kilometre maliyeti daha az olur? Türkiye'nin fiziki yapısına baktığımız zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz şehirler arasında Nevşehir ve Karaman arasındaki arazinin engebesinin çok olmadığını bildiğimiz için bu iki nokta arasında arkadaşlar yapılacak olan bir karayolu maliyeti daha az olacaktır. Ancak diğer noktalarda arazinin engebeli olması, dağların bulunuyor olması bu alanların yapım maliyetini arttırmaktadır diyoruz. Ve doğru şıkkımızı A olarak işaretleyip geçelim diğer sorumuza. Dünyada enerji kaynakları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar doğal kaynaklar ve enerji konusundan da hatırlayacağınız üzere bazı olaylar verilmiş. A şıkkında petrol üretim ve tüketim alanlarının farklı olması bu alanlar arasında deniz yolu trafiğini arttırmıştır diyoruz. Arkadaşlar petrol üretim merkezleri neresi? Orta Doğu'dur. Bundan dolayı Orta Doğu'dan dünyanın çoğu yerine deniz yoluyla arkadaşlar petrol taşımacılığı yapılmaktadır diyelim. B şıkkına baktığımız zaman nükleer enerji daha çok gelişmiş ülkeler tarafından kullanılmaktadır diyor. Evet, çünkü arkadaşlar gelişmiş ülkelerde gelişmiş teknolojiler olacağı için ve nükleer enerji riskli bir enerji olduğu için daha fazla biz gelişmiş ülkelerde bunu görebiliyoruz diyelim. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar jeotermal ve hidroelektrik santralleri enerji kaynağı yakınında kurulması gerekir diyor ve kurulmuştur diyor. Baktığınızda arkadaşlar şöyle bir şey var.
Yer altındaki kırıkların jeotermal enerji için önemli olması jeotermal enerji santralinin, jeotermal santralin o bölgede bulunmasına sebep olur. Hidroelektrik santrallere baktığımız zaman da akarsu yatağı üzerinde kurulduğu için ya da barajlarda kurulduğu için önemlidir diyelim arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda fosil yakıt kullanımının fazla olması çevre sorunlarını arttırmaktadır diyor. Bunlar arkadaşlar doğadaki olumsuz gazların salınımını arttırdığı için çevre sorunlarını da arttırmaktadır diyelim. Ancak arkadaşlar E şıkkına baktığımız zaman yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde rüzgar ve güneş enerjileri ilk sırada yer alır diyor. Burada şöyle bir yanlışlık var. O da şudur. Dünyada ve Türkiye'de bahsedilen enerji kaynaklarından hidroelektrik santraller daha fazla kullanılmaktadır. Hatta ve hatta Türkiye'nin kullanmış olduğu elektrik enerjisinin %22'sini hidroelektrik santrallerden aldığını söyleyelim ve bir diğer soruya geçelim. 20. soruya baktığımız zaman Türkiye'nin nüfus artışını yıllara göre göstermiş. 1960 yılı ile 2018 yılları arasında nüfus artış hızı veriliyor ve buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar genç nüfus oranının toplam nüfus içindeki payının azaldığını söylüyor. Nüfus artış oranı azaldıysa arkadaşlar doğum oranı azalmıştır demektir ve buna göre A şıkkı doğrudur. B şıkkı Türkiye'de nüfusun ikiye katlanma süresi kısalmıştır diyor. Doğumlar az ise arkadaşlar nüfusun ikiye katlanma süresi uzun olur ve bundan dolayı B şıkkını doğru olarak, yani ulaşılamaz olarak ele alırız. Bir diğer soruya geçebiliriz. Önceleri tarım ve hayvancılığın yaygın olduğu bir yörede linyit yataklarının bulunması ve işletilmesiyle aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenemez diyor. Bir yerde linyit yataklarının bulunması ve işletilmesi dediği için arkadaşlar burada maden ocaklarının kurulduğunu düşünebilirsiniz. Bundan dolayı kömür oranı bulunduğu için hava kirliliği artar. Çevreden arkadaşlar biz göç dalgasının geldiğini görürüz. Su kaynaklarının arkadaşlar kullanılmasının arttığını görürüz. Ama arkadaşlar işsizlik oranının azaldığını burada yine görüyoruz. Ancak biz maden yatağının açılmasıyla demir çelik üretiminin artmasını aynı derecede göremeyebiliriz. Bundan dolayı arkadaşlar E şıkkını doğru olarak ele alırız diyelim. Ve bir diğer soruya geçelim.
22. Doğal kaynakların kullanılmaya başlanmasıyla birlikte sosyal, ekonomik ve çevresel bir takım değişimler ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisinin doğal kaynaklardan biri olan toprağın kullanılmaya başlamasıyla artış gösterdiği söylenemez diyor. Arkadaşlar siz toprağı kullanmaya devam ederken tarımsal yerleşmeler artar. Çayır ve meraların tahribini arttırırsınız. Kap ve kacak üretimini arttırırsınız ve besin üretimini, tarımsal besin üretimini arttırırsınız. Ancak toprağı kullanarak elektrik üretimini arttırmamış olursunuz diyerek Sosyal Bilimler 2 bölümünü bitirmiş olalım.